Selam dostlar. Bugün de Tristana'yı oynuyoruz ama bu sefer bot lane'de, top lane'de değil. Top lane'de ölümcül tempo ile aynı build'i yaptığımızda birazdan göreceksiniz zaten Poppy'ye attığım hasarı olsun, oyun sonuna doğru çok dehşet hasarlarımız var. İlk item kibir alacağız yine. Buraya kibirimizi yazdık, tıkladık. Burada bekleyelim. E, Twitch bu tarafa geliyordu. Önünü kestik direkt. Hemen şöyle lane'imize yürümeye başlayalım. Mid lane'de akşam var. Ondan sonra hop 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 bu olmadı. Bu biraz kötü oldu. Tamam, sonra bize arkadan can verecek. Bunu da alamadık. Hala sıfır farmız. Bunu da alamadık. Bunu da <laughs> alamadık. Onu da alamayacağız. Ben, ben, ben öleceğim. Ben ölmek istiyorum. Bir tane bile farm. Oo, bir tane aldık. Farmımızı aldık. Şunu da aldık. dokuz farmı beş farm. Tam potlarını kullan istersen. ikiye basarak potlarını kullanabilirsin. İkisini de kullan. Heh. Şöyle yaptık. Sorakamızın kırk canı var. Girip kesebiliriz aslında ama bariyeri var. Onu da aldık. Hop, büyüğü aldık. Çok güzel. Kayn oradan onu kesti. Şöyle Twitch'i buraya yaklaştırmayacağım. Tamam, flash'ını da aldık. Şöyle. Tamamdır. Aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Görmedim oraya flash attığını. Oyuna berbat başladık. Oyuna gerçekten çok berbat başladık. Farm alamamamız olsun. Ondan sonra Graves ölüşümüz olsun. Bu iki kısım gerçekten berbattı. O kadar farm alamamamız, alamamamıza rağmen Twitch'le şu an aynı farmdayız. Şu an geçti. Tekrar E'ye verdik. dört seviye olduk. Twitch hala üç seviye. Şöyle sadece farm'a vuracağım şu an. Bir tane daha. Tamam, güzel. Çok güzel. Güzel, bunu kestik. Twitch herhangi bir yerden çıkarsa onu da kesebiliriz. Ama o canlı çıkacağını zannetmiyorum. Şöyle bakalım Twitch kule altında mı? Dakika altı yirmi iki plate'leri sökmeye başlayabiliriz. Bir tane aldık. Şöyle farm alalım ondan sonra. Buradan base'e dönebiliriz artık. Şöyle yaptık. Şurada base'e bastık. Buradan bir tane ayakkabı aldık. Buraya geldik, bir tane bundan aldık. Bir tane de bundan alıp pot aldık. Lane'e tekrar dönüyoruz. Twitch kaçmasaydı çok daha iyi olabilirdi. Şu an bizim bir tane dişli kamımız var. Şu an hasar bayağı atarız ona. dört seviye, beş seviyeyiz. yirmi dokuz farm var. otuz altı farmımız var. Gittiğim gibi farmı temizleyip üzerine atlayacağım onun. Şöyle. Ona vurmamam lazımdı. Tamamdır.
Şöyle vurduk. Şöyle. Bir tane daha vurduk. Şöyle vurduk. Aa, patladı. Tamam, patladı. Çok güzel. Çok güzel. Hemen şöyle iki tane daha saldırı hızımızı aldık. Aşkım Beyzat, Beyzat ittirme lane'e. Şu an gayet iyi gidiyor bu arada video, biliyor musun? Buraları keseceğim. Evet, or oraya aslında şu an keserse çok iyi olur. Bize plate desteği yapmış olur ama plate düştü. Şöyle gidelim. beş seviye otuz yedi farmım var. kırk dört farmımız var. Bir de pusu atabiliriz ona ama artık atamayız. Sorakamızı bekleyelim. X P'den geri kalmayalım. Şöyle çıktık geri. Tamamdır. Graves arkada bekliyor büyük ihtimalle. Graves'in ultisi olabilir. Şöyle vurduk. Bunu da patlattık. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle mini dive'ımızda atmış bulunmaktayız. İlk dive. Çok güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. Dakika on altı ikiyiz. Burayı kaybettik. Burada biraz gereksiz girdik ama çok güzel. Buradan da paramız geldi. Bunu aldık. Kayn alır mı onu? Aa, çok kötü oldu. Şuradan potumuzu aldık. Lane'imize tekrardan ilerliyoruz. altıya üçüz. Ee, bu ulti sayesinde daha demin bizi kesti. Ben manam olsaydı büyük ihtimalle keserdim onu. Çünkü Q atamadım ama sağlık olsun. Her türlü zaten bunları yeneceğiz. elli iki farmı altmış dört farmı bu arada. Tristana gerçekten kulelerin içinden geçiyor. Yani vurmak değil. Hop şöyle bunu vurduk. İkinci olarak Q geliştireceğiz E'den sonra. Şöyle arkaya ittirelim. Bunu da kestik. Üstüne oturduk bunun da. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten bu şekilde basit bir karakter yani. Şöyle hemen kulemizden biz plate'lerimizi almaya başlayalım tekrardan. Kuleyi bile yıkabiliriz hatta. Adamlar çünkü daha doğmasına çok uzun süre var. Yani buraya gelmelerine. Karşı orman gelmediği sürece. Kaç oradan. W ver bana. Oo, çok güzeldi. Şöyle ilk kuleyi de buradan aldık arkadaşlar. Döndük, base'ime bastık. Şimdi buradan bir adet diş tıkama çekeceğiz. Onun üstüne bir adet de çeviklik perini alıp tekrardan lane'e gelip ikinci kuleye oynayacağız. Koşalım şöyle. Tahsildardan sonra bu arada Dominik alacağız. Hatta tahsildardan sonra bu arada Ebedi alacağız. Onun üzerine tahsildar. Hemen şöyle bakalım. Tahsildar, Ebedi, Kana Susamış. Kana Susamış'tan önce Dominik alıp sonra da Kana Susamış alacağız. Bakalım.
Şöyle kaçtık. Level farkı var. iki level farkımız var. Şöyle üstüne tıklıyoruz. Öldü. Hemen şöyle geri çıktık. Tamamdır. Graves'i görmüyoruz bu arada. W'me güveniyorum. Şöyle vurduk. Pıt. Oo, görmedim onu. Kötü oldu. Ama kuleden biz ona yarı can atmışız. Yani kuleye vurarak kuleye E attım. Kule pat Tristana yarı can yemiş. Tristana. Şey Tristana değil. Twitch. Twitch yarı can yemiş. Benim de kafam gitti. Bir buçuk saattir matematik çalışıyorum. Kafam yok artık. Beynim yok yani. <clears throat> Neyse dakika on dört. on kill'imiz var. Tekrardan lane'imize koşturduk. Hemen şöyle tekrardan iki level farkımızı açalım bunlara. on seviye olalım. Soraka bizi kulenin altında bekliyor. Ne olur ne olmaz diye. Direkt kafasına atlayabiliriz bunun. Şöyle. Tamam, biz de bunu keseriz. Şöyle. Hayır. Tamam. Buradan kule açabiliriz artık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kuleye E atacağım. <laughs> Öldü. Tam yapmak istediğim buydu. Öldü. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel bir ölüştü. Hemen şöyle şuna vurduk. Buna vurduk. Bir tane daha buna vurdum. Hemen gidelim. Graves'e doğru tıklayalım. E'miz ve W'miz geldiğinde Graves ölecek. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Şu, şu, aa, ona bir tane daha vursaydı aslında E atamazdı o ama. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kayn çok iyi oynadı. Süpersin. Şimdi biz buradan Ebedi'ye gidelim. Tabi bunu almayıp direkt tek kılıcı da alabiliriz. Şu an bizim için hasar her zaman daha önemli. Şimdi bu build'imiz şu şekilde olacak. İlk önce gelip kibiri aldık. Kibirin üstüne tahsiller aldık. Tahsildar, tas, kibir, tahsildar, ebedi. Ondan sonra e, Dominik, Kanotsamış ve fırsat alacağız altıncı itemde. Ayakkabıyı satıp. Bakalım oyun oraya kadar dayanacak mı acaba? Karşıda on dört kill var. Bizde zaten on iki kill var, karşı takımın killinden iki az. İkinci kuleyi de aldık zaten. Şöyle mid'e doğru gidelim. O bir daha demin kill aldı, o yüzden para verebilir. Hemen şöyle yaptık. Küt patladı. Güzel. Buradan paramızı buradan da alalım. Arkadaşlar bu kule gitti. Bırak bırak bırak, kule gitti. Tristana'nın bu özelliği. Hatta şurada duralım. Şurada duralım. Akshan'ı kestik burada. Öldü. Şöyle kaçtık. E, skillim yok. İnternet gitti. Kaçıyorum. Şuradan kaçtım. Şöyle.
Gel seni de keseyim. Çok güzel. Hemen şöyle bir part ikiden devam edelim. Evet arkadaşlar, part ikideyiz. Daha deminki e, oyundaki Kayn bu oyunda Zed oynuyor karşı takımda. Bakalım nasıl geçecek maç. Sordum hangi lane'desin diye, mid'e düşmüş. Yani garip bir şekilde bir takım var karşıda. Büyük ihtimalle Renekton Trundle bot lane'de. Ama biz buradan şöyle gelebiliriz. Hop. Bu olmadı. Hop, şöyle bir flash'ımızı atalım. Base atabiliriz ya. Base atmam şey yap, sıkıntı olmaz bence. Şimdi mid'de Zed var karşıda. Dediğim gibi daha deminki Kayn. Ondan sonra Trundle var botta ve Renekton var. Bakalım ya nasıl bir maç olacak artık göreceğiz. Yani ilk defa Trundle ve Renekton'a karşı bot lane'de A D carry oynuyorum. Biraz agresifler. Oyun başı belki kesebiliriz. Bir tane C S'de geri kaldık. Sanırım Renekton support oynuyor. Yine farm alamıyoruz. Şaşırdık mı şaşırmadık. Bir farm aldık. Buna da vurduk, aldık ikinci farmımızı. Böyle kule altına gelsin farmlar. W'muzu açtık. Şöyle yaptık. Misclick attım. Trundle bizi gerçekten çok bozuyor bu arada. Eğer biz havadayken W atarsa patlıyoruz. Hemen şöyle geldik, şunları alalım. Patladı bu. Bu da patladı. E, bot lane'de demek ki Renekton'la şey olmuyormuş. Ee, Trundle Renekton bot lane'de oynanmıyormuş. Bunu öğrendik. İkisinde bu arada Ghost'u var. Savunma adına hiçbir şey yok ikisinde de. Yani vurduğumuz gibi çat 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 hasarları yiyecekler. Burayı da ittirip hemen base'e dönebiliriz. Hop şöyle. Şöyle buna da vurduk. Plate alabilir miyiz ya? Plate aldık. Tamam. Şöyle W attık. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle baitler baitleyebilir miyiz? Gelir mi? Hop, Lee Sin geldi. Tamam, süper. Tekrardan kestik bunları. Warwick sağ olsun geldi, bize destek attı. Hemen şöyle tıkladık buna. Buna da tıkladık. E'mizi tekrar geliştirdik. dört seviyeyiz. Onlar üç seviye. Oo, Warwick çok iyi bu arada. Şu an gayet iyi ilerliyor. Zed Warwick kesti. Zed iki, ikiye sıfır. Bu arada Zed gerçekten iyi bir oyuncu. Assassinleri çok iyi oynuyor. Evet, tamam, buradan çıkabiliriz artık. iki K gold'umuz var. Geldik tekrardan kibire tıkladık arkadaşlar. Bunu aldık. Bunu satıp otuz gold bekleyip savaş çekicini de alacağım. Hatta şöyle yapalım. Sat, satalım. Şöyle. W attık lane'e biraz daha hızlı gidelim. üç seviyeler. E, Renekton dört seviye. yirmi sekiz farm, yirmi sekiz farm. Biz bu wave'e yetişirsek de öne geçeceğiz. Ama büyük ihtimalle yetişemeyeceğiz. Kırıyorlar kuleyi. Isırsınlar. Tamamdır. yirmi sekize yirmi sekiz Trundle'la. A D carry Trundle çok O P. <laughs> Şimdi şöyle geldik. Farmımızı alalım ufaktan. Yavaştan hasar atmaya başlayacağız. Biraz açılabiliriz bu arada. Evet. E'mize verdik tekrardan. E'miz üç geliştirme oldu. Renekton burada olabilir. Bilerek şu an yemliyorum. Evet, tam da düşündüğüm gibiymiş. Hemen şöyle atladık üstüne.
Şöyle. Çok güzel, çok güzel. Mis gibi. Şimdi arkadaşlar kuleye vurmaya başlayalım. Şöyle Q'yu açınca da farm alamıyorum ya. Şöyle lane'i ittirdik. E'mize bastık. Evet, bir plate daha aldık. Q'muzu açalım tekrardan. Tamam. Savaşabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bariyerimiz var. Çok güzel. dörde sıfırız. Gelsin. Soraka bize can verdiği zaman biz... Soraka'nın manası yoktu. Onu kaçırdık gözden. Şuradan gelelim, iki tane bundan aldık saldırı hızımızdan. Tekrardan lane'e gidelim. altı seviye olacağız. Trundle dört seviye, sıfıra dört. Renekton da bire üç ve beş seviye. Bir kill aldı. Sıkıntı yok. Bunlar problem değil. Renekton altı seviye olmuş. Güzel. Support Renekton. Bizim kibir için şu an çok güzel. Yani bunu bir bu itemlerle oynadığınız zaman bu A D carry'likten çıkıyor bu arada. Assassin oluyor. Bunu da dipnot olarak düşelim. Şimdi buradan gelip kibir alacağız. Kibire tıklayalım. Karşı ormancı Lee Sin. Lee Sin top lane'de. Şöyle burayı ittirelim. <clears throat> Adamlar doğmadan burayı buradan bir plate de almak istiyorum ben. Şöyle geldik. E'mizi attık. Q'muzu attık. Şöyle vuralım. Uzaklaşalım. Ver bana W full. Burada. Burada direkt böyle böyle gireceğim. Çok güzel. Bu kadar. Dakika dokuz yedi kill'imiz var. Tristana'yı botta da oynayabilirsiniz. Tamam. Kibre yapışalım direkt. Bu ikisini aldık. Buradan geldik, bir tane bundan aldık ve lane'e tekrardan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz yedi seviyeyiz. Trundle beş seviye. Ondan sonra Renekton altı seviye. Ama biz bunları tek başımıza da olsa kesiyoruz. on bir kere kesmişiz zaten toplamda. Şimdi lane'e gidelim. Lane'de tekrardan bir onları keselim. Şu an yedi bir. Çok gayet iyi bir skorumuz var. Karşı Zed bu arada çok kastı. Şöyle yaptık. Soraka bizim canımızı doldursun. Onları tekrardan keseceğiz. Soraka şuraya bir totem atar mısın? Dörde basar mısın? Şu. Şimdi sen benim canımı doldur. Şöyle geldik buraya tekrar. Lee Sin gelsin. Bunların ikisini de kesebilirim. Kestik bunu. Bir şey kırdım ama. Tamam, önemli değilmiş.
Hop. Yedik. O kırdığım şeye bakmasaydım bir problem yoktu. Şöyle koyduk yerine. Bakalım bakalım bakalım. Tekrardan dişlik ama aldık. dokuz iki dakika on bir. Aatrox'a bakalım. Aatrox bire bir oynuyor. Lee Sin beşe bir oynuyor. Ve beşe iki oynuyor. Bunlar zaten patates. Şöyle gidelim lane'imize tekrardan. Soraka'ya saldırmaya çalışıyorlar. Tamamdır. Soraka kaçtı oradan. Top lane'e bakalım. Top lane'de bir problem yok şu anlık. Evet, onu büyük ihtimalle keser. Lee Sin gittiği için kesemiyordur. Lee Sin altı kilo oldu tekrardan. Şöyle. Soraka bizim canımızı doldursun. Kaçıyor zaten artık, anladı. Daha deminki oyunda e, Twitch'i kestiğim gibi buradan da birini kesmek istiyorum aslında. Lee Sin geliyor. Şöyle geri oynayabiliriz. Çalıda saklanalım. Hemen şöyle geri gittik. Çok güzel. Bedavadan Ghost'unu da aldık. Şimdi kuleyi alabiliriz artık. Dakika on üç. Şöyle öldü. Bu geliyor buradan. Soraka bana can basar mısın? Bıraktım. Ah ah. <laughs> Bırakmıştım orada da. Neyse. Arkadaşlar dakika on dört, on ikiye üç oynuyoruz. Daha deminki oyun gibi geçecek bu oyunda. Yasuo öldü bu arada. Evet, gerçekten iyi. Top lane'le e, swapleyebiliriz. Ben Aatrox'u da keserim şu an. Bakalım. Birazdan top lane'e çıkabilirim ben. Buradan şöyle ilerleyelim. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Hepsini alalım ya. Bize her şey lazım şu an. Renekton'u gittiğim gibi keseceğim. Hemen şöyle yaptım. Hemen sonra bize can versin. Tamamdır. Şu an hiçbir şey yapamazlar. Tamam. Şöyle sana doğru geldim. Can ver bana. Öldü öldü. Çok güzel. Patlatıyoruz. Hepsini patlatıyoruz yani. <clears throat> Bu arada bu Renekton ve e, Trundle da gerçekten güçlü karakterler. O yüzden kesebiliyorlar. A D carry karakter sonuçta kırılgan. Ne kadar A D carry değil desem de kırılganlık payı var karakterin. Mahvolmuş almış. Diğeri de kararma almış. Bu yüzden hasarları var. Gerçekten iyi hasarları var. <clears throat> Bakalım oyunun devamında nelerle karşılaşacağız. Şuradan şunu alalım, daha hızlı gidelim ya. Şöyle gittik. Boostladık kendimize. Tekrardan buradan boostladık. Tekrardan buradan boostladık. Buradan bir daha boostladık. Şöyle geldim. Şuradan da koştuk. Şuradan da koştuk. Şuradan koştuk. Şunlara bir selam çaktık şöyle.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Bu da öldü. Duvarı ısırır anca öyle. Artık para vermiyorlar zaten. Bunları kesmek o kadar karlı değil. Sıkıntı yok. Zed de gelebilir şu an. Kesebilirim. Sorakan var yanımda çünkü. Hemen şöyle. Yasuo kendi ölmesine de yeter. Arkadaşlar şu an kuleye gerçekten çok iyi vuracağız. Şu an bir yarı can atabiliriz diye tahmin ediyorum E'mizde. O kadar atmadık ama attık yine de bir şeyler. Hemen şöyle gittik. Zaten kesti onu da. Evet. Buradan bir kule daha alıp ben farklı lane'e gitmek istiyorum. Keşke farklı lane'e daha erken gitseydik. Şimdi bunu almak yerine ayakkabı alacağım ve top lane'e çıksak hemen yazalım. Gerçekten bu ikisi güçlü. Sıkıntı çıkartabiliyorlar. Ben oradan ikinci kuleyi alsam <clears throat> daha hızlı gelsem çok daha iyi olur. Hemen şöyle ilk başta mid'deki hız alıp sonra top lane'deki hızı alalım. Ve seti kesti büyük ihtimalle, evet. Bakalım karşımıza kim gelecek. Aatrox'u da bu arada birebir de keserim full can olduğum zaman. Ama gerisi biraz problem çıkartabilir. Birden fazla kişi geldiklerinde. Hemen şöyle gidelim. Buradan ikinci kulemizi de alalım. Bedava para sonuçta yani. Aatrox'un Renekton burada. Buradan geldik, buna vuralım. Evet, bu da gitti. Oo, Sorakamız ikide iki yaptı, çok iyi. <laughs> İşte benim support olunca böyle oluyor arkadaşlar. Ben supportlarımı kendim eğitiyorum. O yüzden her zaman da doğru eğitim verdiğim için düşündüğüm şeyi hayata geçiremedim. O Yasuo ikiye on iki Trundle'ı şey Renekton'u kesti. Çok iyi. Gayet iyi. Bakalım. Olmadı. Şimdi setimiz ve Yasuo'muzun skoru kötü. <clears throat> Warwick'le benim skorum iyi. Biz buradan ikinci kuleyi aldık. Şimdi tekrardan mid'e geçelim biz bir de. Tekrardan dediğim. Çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. <clears throat> yirmi kilimiz var. Ebediğimiz bitti. Ve tekrardan sur geldi. Hemen hasar tablosuna geçelim. Hasar hasarımıza bakalım. Bakalım ne kadar vurmuşuz yirmi kill aldığımız halde. Görelim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi bir dakikada otuz altı K hasar atmışız. yirmi kill alıp altı kere ölmüşüz. yedi de asistimiz var. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.